Büyük Orta Doğu Projesi'nden bahsetmem lazım. Ki bugün bu projenin arkasında kimlerin olduğunu, kimlerin hangi hesabının olduğunu, hangi planının olduğunu hep beraber anlayalım. Bakın, Sayın Erdoğan Amerika Irak'ı işgal etmek üzereyken bütün kamuoyu önünde dedi ki ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biriyim.
Evet.
Ve bizim bu projede bir misyonumuz var dedi. Bunu söyleyen Erdoğan hala duruyor kayıtlarda. Geri almadı bunu. Daha sonra Irak işgali başladı. Yine Erdoğan'ın The Washington Post'a göndermiş olduğu bir mektup var. Tarihi bir mektup. Diyor ki Erdoğan o mektupta, kahraman kadın ve erkek Amerikan askerlerinin Irak'ta görevlerini, misyonlarını hakkıyla ve layıkıyla yapıp sağlıcakla ülkelerine geri dönmeleri için Yaradan'a dua ediyor. Bu mektup var. Şimdi ortada bir proje var. Bu proje Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Atatürk'ün engellemiş olduğu ve emperyallerin yarım bırakmak zorunda kaldığı projenin devamı niteliğinde bir proje. Adına Büyük Orta Doğu Projesi dediler. Bu projenin ilk aşaması Irak. Yaşı müsait olanlar bilirler. 22. dönemde Balıkesir milletvekiliyken o coğrafyaya defalarca gittim, karış karış dolaştım. Irak'ta gitmediğim yer yok, Suriye'de gitmediğim yer yok. Lübnan Savaşı'nda oradaydım. Öte yandan Filistin'e defalarca gittim, İsrail'e gittim. Coğrafyayı çok iyi bilen ve o sürece bizatihi tanık olmuş birisi olarak söylüyorum. Bakın, Büyük Orta Doğu Projesi start verilmeden önce Amerika Türkiye'ye dedi ki ben 70 bin Amerikan askerini göndereceğim Türkiye'ye. Nerede konuşlanacak bunlar? Türkiye'nin güneydoğusunda. Peki niye konuşlanacaklar? Efendim biz Irak'ı işgal edeceğiz. Onun için orayı bir üs olarak kullanacağız. İtiraz ettim ben. Dedim ki hayır. Bunlar bu ülkeyi işgal etmek için geliyorlar. Bu ülkenin ilerleyen yıllarda bölünmesine zemin hazırlamak için geliyorlar. Bizim 1 Mart tezkeresine hayır dememiz lazım. Ve o zaman mensubu bulunduğum AKP ile büyük kavgalar yaşadık. Ve ben parti içerisinde tek başıma büyük bir mücadele verdim. Ve o 1 Mart tezkeresi 3 oyla geçmedi. Ve kıyamet koptu. Çünkü o kadar perde arkasında pazarlıklar yapılmıştı ki, Amerikalılara sözler verilmişti ki, 7 tane Amerikan savaş gemisi İskenderun açıklarında bekliyordu ve 70 bin Amerikan askeri Mardin, Urfa, Antep o bölgeyi işgal edeceklerdi veya konuşlanacaklardı ve bugün hala oradaydılar.